Durun, yaşlı erkekler Türk kahvesini böyle için, 9 ay sonra bebek gibi güç geliyor. Arkadaşlar, bugün size öyle bir formül anlatacağım ki hayatınız değişecek. 68 yaşındaki bir hasta Türk kahvesini bu şekilde içmeye başladı. 9 ay sonra enerji patladı, gücü geri geldi, sabah ereksiyonları döndü ve en inanılmaz kısmı sadece kahve tüketim şeklini değiştirdi. İlaç yok, takviye yok, sadece doğru kahve kullanımı. Türk kahvesi, kafein deposu, antioksidan kaynağı, dolaşım artırıcı bir içecek. Ama dikkat edin, yanlış içerseniz, yanlış saatte içerseniz, yanlış besinlerle birleştirirseniz kalbi zorlayabilir, tansiyonu fırlatabilir, uykuyu bozabilir. Ben Doktor Ceren, 10 yıldır erkek cinsel sağlığı uzmanıyım. Bugün size Türk kahvesini 60 yaş üstü erkeklerin nasıl içmesi gerektiğini, hangi 3 büyük hatadan kaçınmaları gerektiğini anlatacağım. Eğer doğru içerseniz kan akışınızdan testosteron seviyenize, enerji seviyenizden sertleşme gücünüze kadar her şey artacak. Ama videonun sonunda size öyle bir formül vereceğim ki Türk kahvesini bambaşka kullanmaya başlayacaksınız. Gücü patlatan, 9 ay sonra bile etkisini gösteren o doğal karışımı öğreneceksiniz. Hazırsanız başlıyoruz. Önce şunu anlayalım. Türk kahvesi gerçekten bu kadar güçlü mü yoksa abartı mı? Türk kahvesi tam bir güç deposu. İçinde yüksek kafein var. Kafein ne yapıyor? Dolaşımı hızlandırıyor, kan akışını artırıyor, enerji veriyor. Ayrıca Türk kahvesinde güçlü antioksidanlar var. Polifenoller, klorojenik asit. Bunlar enflamasyonu azaltıyor, damar duvarlarını koruyor. Bir de Türk kahvesi nitrik oksit üretimini artırıyor. Nitrik oksit ne demek? Penis damarlarının genişlemesi, güçlü sertleşme demek. Ama işte burada çok kritik bir nokta var. Türk kahvesi her şekilde içildiğinde aynı faydayı sağlamıyor. Yanlış içim fayda yerine zarar veriyor. Bunu şöyle düşünün. Güçlü bir içecek yanlış saatte içildiğinde uyku bozuyor, testosteron üretimini engelliyor ya da yanlış besinlerle birleştiğinde sindirim aksıyor, besin emilimini düşürüyor. 60 yaş üstü erkeklerde kalp zaten hassas. Tansiyon yüksek olabilir, nabız düzensiz olabilir. Üzerine yanlış kahve kullanımı eklenince kalp çarpıntısı, tansiyon krizi, hatta kalp ritmi bozuklukları başlayabilir. Ama doğru kullanıldığında tam tersi. Kalp güçlenir, damarlar rahatlar, kan akışı artar. Ve işte o zaman gerçek güç geliyor. İşte bu yüzden size hangi 3 hatayı yapmamanız gerektiğini ve en önemlisi o mucize formülü anlatacağım. Unutmayın, en değerli bilgiyi en sona sakladım. Çünkü o formül 9 ay sonra bile etkisini gösteren, bebek gibi güç getiren bir karışım. Şimdi gelelim birinci büyük hataya. Türk kahvesini akşam içmek.
Evet, doğru duydunuz. Akşam kahve içmek 60 yaş üstü erkekler için tam bir felaket. Neden? Çünkü kafein vücutta 6 ila 8 saat kalıyor. Akşam 18'de içtiyseniz gece 2'ye kadar etkisi devam ediyor. Ne oluyor? Uyku kalitesi bozuluyor. Derin uykuya geçemiyorsunuz. Gece sık sık uyanıyorsunuz. Derin uyku olmayınca ne oluyor? Testosteron üretimi durma noktasına geliyor. Çünkü testosteron gece, derin uyku sırasında üretiliyor. Testosteron üretimi bozulunca ne oluyor? Sabah ereksiyonları kayboluyor, cinsel istek azalıyor, enerji düşüyor, kas kaybı hızlanıyor. Ama dur, daha kötüsü var. Akşam kahve içmek kalp ritmini de bozabiliyor. Özellikle 60 yaş üstünde kalp zaten hassas. Kafein gece kalp atışını hızlandırıyor, düzensizleştiriyor. Sonuç: çarpıntı, huzursuzluk, gece uyuyamama, sabah yorgun kalkma. Şimdi size gerçek bir vaka anlatayım. 69 yaşında bir hasta geldi. Her akşam yemekten sonra Türk kahvesi içiyor. Hazımı kolaylaştırıyor diyor. Ama uyku kalitesi çok kötü. Gece 4-5 kez uyanıyor, sabah bitkin kalkıyor. Testosteron seviyesi dip, enerji yok, sertleşme hiç yok. Dedim, akşam kahveyi bırakın, sadece sabah için. 2 hafta sonra uyku kalitesi arttı, gece uyanmalar azaldı. Bir ay sonra sabah daha dinç kalkıyor, enerji yükseldi. 2 ay sonra testosteron yükselmeye başladı, sabah ereksiyonları döndü. Gördünüz mü? Sadece zamanlama değiştirmekle bile fark oluyor. Peki doğru zaman ne? Sabah, kahvaltıdan sonra. İdeal saat 9 ile 11 arası. Bu saatlerde kafein maksimum faydayı sağlıyor. Öğleden sonra da içebilirsiniz ama en geç 15'te. Ondan sonra kesinlikle yok. Şimdi geldik ikinci büyük hataya. Türk kahvesini aç karnına içmek. Sabah aç karnına kahve içiyorum, canlanıyorum diyorsanız dur. Bu 60 yaş üstü erkekler için çok tehlikeli. Neden? Çünkü aç karnına kafein mide asidini fırlatıyor. Mide boşken yoğun asit salgılanıyor. Aşırı asit ne yapıyor? Mide zarını tahriş ediyor, gastrit yapıyor, mide ülserine yol açabiliyor. 60 yaş üstünde mide zaten hassas. Mide zarı incelmiş, asit dengesi bozulmuş. Üzerine aç karnına kahve eklenince durum felakete dönüşüyor. Ama asıl sorun şu, aç karnına kafein kortizolü fırlatıyor. Kortizol, stres hormonu. Sabah zaten yüksek, üzerine kafein eklenince daha da yükseliyor. Kortizol yükselince ne oluyor? Testosteron baskılanıyor. Çünkü kortizol ve testosteron ters orantılı. Biri yükseldiğinde diğeri düşüyor. Testosteron düşünce ne oluyor? Cinsel istek kayboluyor, enerji azalıyor, ruh hali bozuluyor.
Bir de aç karnına kahve kan şekerini dengesizleştiriyor. Kan şekeri aniden düşebiliyor, titreme, baş dönmesi olabiliyor. Şimdi bir vaka daha. 66 yaşında bir hasta. Her sabah kalkar kalkmaz aç karnına Türk kahvesi içiyor. Enerji geliyor, diyor. Ama sürekli mide yanması, reflü, sindirim problemleri var. Enerji geldi sandığı an aslında kortizol patlaması, testosteron seviyesi çok düşük. Dedim, aç karnına içmeyin. Önce kahvaltı yapın, sonra kahve için. 2 hafta sonra mide rahatladı, reflü azaldı. Bir ay sonra enerji daha dengeli, kortizol düzeldi. 2 ay sonra testosteron yükselmeye başladı. Peki doğru kullanım ne? Asla aç karnına içmeyin. Önce kahvaltı yapın. 2 yumurta, peynir, zeytin. Sonra 30 dakika bekleyin. Ardından kahve için. Böylece hem mide korunuyor hem de kafein daha dengeli etki yapıyor. Ama şimdi asıl bomba geliyor. Üçüncü hata ve ardından o mucize formül. Bunu duyduktan sonra Türk kahvesini hiç eskisi gibi içmeyeceksiniz. Şimdi geldik en kritik hataya. Üçüncü büyük hata, Türk kahvesini şekerli içmek. Ama Türk kahvesi şekerli içilir diyeceksiniz. Hayır, 60 yaş üstü erkekler için şekerli kahve zehir. Neden? Çünkü şeker kahvenin tüm faydasını sıfırlıyor. Hatta zarara çeviriyor. Şeker ne yapıyor? Kan şekerini aniden yükseltiyor. Kan şekeri yükselince insülin patlaması oluyor. İnsülin yükselince ne oluyor? Testosteron düşüyor. Çünkü insülin testosteron üretimini baskılıyor. Testosteron düşünce cinsel istek kayboluyor, sertleşme zayıflıyor, enerji düşüyor. Ama dur, daha kötüsü var. Şeker damarları tahrip ediyor. Damar iç yüzeye, endotel zarar görüyor. Endotel zarar görünce ne oluyor? Nitrik oksit üretimi azalıyor. Nitrik oksit azalınca penis damarları genişleyemiyor. Yani şekerli kahve içtiğinizde bir yandan kafein kan akışını artırmaya çalışıyor, diğer yandan şeker damarları daraltıyor. Net etki, fayda sıfır. 60 yaş üstü erkeklerin çoğunda hafif diyabet ya da insülin direnci var. Üzerine şekerli kahve eklenince durum daha da kötüleşiyor. Şimdi gerçek bir vaka. 71 yaşında bir hasta. Her sabah orta şekerli Türk kahvesi içiyor. 30 yıldır aynı alışkanlık. Kan şekeri 130, insülin direnci var, testosteron dip seviyede. Sertleşme yok, enerji yok. Dedim, şekeri bırakın, sade için.
Bir ay sonra kan şekeri 110'a düştü. 2 ay sonra insülin direnci düzelmeye başladı. 3 ay sonra testosteron yükseldi, enerji arttı, sertleşme geri gelmeye başladı. Peki doğru kullanım ne? Sade içeceksiniz. Hiç şeker yok. Ama sade acı gelir diyorsanız alışacaksınız. Bir hafta sonra damak tadınız değişecek, artık şekersiz seveceksiniz. Ama şimdi en önemli kısım geliyor. Size söz verdiğim o mucize formül. Türk kahvesini nasıl içerseniz 9 ay sonra bile etkisini göreceksiniz. Bebek gibi güç gelecek. İşte o formül. Türk kahvesine tarçın, zencefil ve karanfil ekleyin. Evet, doğru duydunuz. Bu üç baharat Türk kahvesini bir güç bombasına dönüştürüyor. Nasıl hazırlayacaksınız? Türk kahvesini pişirirken bir tutam tarçın tozu, bir tutam zencefil tozu, bir adet karanfil ekleyin. Tarçın ne yapıyor? Kan şekerini dengeliyor. İnsülin duyarlılığını artırıyor. Testosteron üretimini destekliyor. Zencefil ne yapıyor? Dolaşımı güçlendiriyor, enflamasyonu azaltıyor, testis fonksiyonunu artırıyor. Karanfil ne yapıyor? Nitrik oksit üretimini patlatıyor. Penis kan akışını maksimuma çıkarıyor. Bu üç baharat birleşince Türk kahvesi tam bir cinsel güç formülüne dönüşüyor. Ama dikkat, etkisi hemen olmaz. İlk hafta hafif enerji artışı hissedersiniz. Birinci ayda uyku kalitesi düzelir, ikinci ayda sabah ereksiyonları başlar. Ayda testosteron yükselmeye başlar. Altıncı ayda sertleşme kalitesi belirgin artar. Dokuzuncu ayda ise tam etki ortaya çıkar. Bebek gibi güç, enerji, dayanıklılık. Neden bu kadar uzun sürüyor? Çünkü damarlar yavaş yavaş temizleniyor, testosteron üretimi yavaş yavaş düzeliyor, hormon dengesi yavaş yavaş kurulur. Bu hızlı bir ilaç değil, uzun vadeli bir şifa. Ama etkisi kalıcı. Şimdi size gerçek bir başarı hikayesi anlatayım. 68 yaşında bir hasta. 6 yıldır sertleşme yok, enerji yok, her türlü ilaç denemiş, işe yaramamış. Dedim, 3 ay bu formülü deneyin. Her sabah kahvaltıdan sonra sade, tarçın, zencefil, karanfil, ekli Türk kahvesi. Ay. Uyku kalitesi düzeldi, enerji hafif arttı. Ay, sabah ereksiyonları başladı, ruh hali iyileşti. Ay, testosteron yükselmeye başladı, enerji patladı. Ay, ereksiyon ilacıyla tam sertleşme elde etti. Ay, ilaçsız bile hafif sertleşme oluyor, kendini 20 yaş genç hissediyor. Gördünüz mü? Sadece doğru kahve kullanımıyla bile hayat değişebilir. Ama dikkat, bu formül herkese uygun değil. Kimlere uygun değil? Birincisi, kalp hastalarına. Eğer ciddi kalp rahatsızlığınız varsa, doktorunuza danışmadan bu formülü kullanmayın.
İkincisi, yüksek tansiyon ilaçları kullananlara. Kafein tansiyon ilaçlarıyla etkileşime girebilir. Üçüncüsü, ülser hastalarına. Eğer aktif mide ülseriniz varsa kahve içmeyin. Dördüncüsü, uyku bozukluğu olanlara. Kafein uykuyu daha da bozabilir. Bunlar dışında sağlıklı ya da kontrollü hastalığı olan 60 yaş üstü erkekler bu formülü güvenle kullanabilir. Şimdi formülü özetleyelim. Sabah, kahvaltıdan 30 dakika sonra. Sade Türk kahvesi. Bir tutam tarçın, bir tutam zencefil, bir adet karanfil. Günde bir kez. 9 ay düzenli kullanım. Arkadaşlar, bugün size anlattığım şey sadece kahve değildi. Aslında 60 yaş üstü erkeklerde sık görülen enerji kaybı, sertleşme kaybı, testosteron düşüklüğü, cinsel isteksizlik gibi onlarca şikayetin çözümü olabilecek doğal bir formül gördük. Doğru Türk kahvesi kullanımı dolaşımı güçlendirir, testosteronu artırır, nitrik oksit patlatır, sertleşmeyi yükseltir, enerji verir. Ama yanlış kullanım tam tersi. Kalbi yorar, uykuyu bozar, testosteron düşürür, fayda yerine zarar verir. 60 yaş üstüyseniz ve güçlü kalmak istiyorsanız Türk kahvesini doğru içmek zorundasınız. Unutmayın, bazen basit bir içecek bile doğru kullanıldığında hayatınızı değiştirebilir. 9 ay sabır, disiplin ve doğru formül. Karşılığında bebek gibi güç, enerji, dayanıklılık. Sağlıklı kalın, zinde kalın. Claude kann Fehler machen. Bitte überprüfen Sie die Antworten.